Sayın Kaymakamım, protokolün değerli mensupları, basınımızın değerli temsilcisi, değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerimiz. İstiklal Marşımızın yazılışının yüz ikinci yıl dönümünü kutlama ve Mehmet Akif Ersoy'u vefatının seksen yedinci yıl dönümünde anma amacıyla düzenlenen program vesilesiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sözlerimin başında dünya tarihinde belki ilk defa yaşanan, on ilimizde on üç milyon insanımızı etkileyen, seksen beş milyon insanımızın yüreğini yaralayan, dünya insanlığının vicdanını harekete geçiren büyük depremde küçüğünden büyüğüne kaybettiğimiz tüm kardeşlerimize Allah'tan rahmet, geride kalan yakınları ve milletimize başsağlığı ve sabırlar, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Kıymetli davetliler, Türkiye Cumhuriyeti olarak bakiyesi bulunduğumuz Osmanlı İmparatorluğu bin iki yüz doksan dokuz yılında kurulmuş, Asya, Avrupa ve Afrika'da yirmi dört milyon kilometre kareyi bulan geniş bir coğrafyada hak ve adaletle hüküm sürmüş, altı yüz yirmi dört yıllık ömrü ile tarihte en çok yaşayan devletlerden biri olmuştu. Ancak bu asil devlet son iki yüzyıldan itibaren büyük savaşlar görmeye, büyük toprak kayıpları yaşamaya başlamıştı. Bu devlet bin sekiz yüz, bin sekiz yüzlü yıllardan beri devam eden Osmanlı-Rus savaşları, bin dokuz yüz on bir on iki Trablusgarp, ardından bin dokuz yüz on iki on üç Balkan Savaşları ve akabinde bin dokuz yüz on dört yılında başlayıp bin dokuz yüz on sekiz yılında biten Birinci Dünya Savaşı sonunda Osmanlı Devleti Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamaya mecbur bırakılmıştı. Hemen hemen on yıldır savaşta olan ecdadımız üç milyondan fazla askerini kaybetmiş, ekonomik anlamda oldukça geri kalmış, millet açlık ve sefalet içine sürüklenmişti. bin yetmiş bir yılından beri yurt edindiğimiz Anadolu coğrafyası Birinci Dünya Savaşı'nın galipleri olan devletler tarafından paylaşılmış, hemen her tarafı işgal edilmeye başlanmıştı. İşte böyle bir ortamda Osmanlı Mebusan Meclisi toplanarak Misak-ı Milli'yi ilan etmiş, İngilizler tarafından baskınla kapatılması üzerine de Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi toplanmıştı.
Artık topyekün bir savaşa hazırlanılıyordu. Bir taraftan Kazım Karabekir'in emrindeki askerler, diğer taraftan halkın kendi içinden seçtiği liderlerin önderliğinde milli kuvvetler direnişe hazırlanıyordu. Diğer yandan da Sultan Vahdettin'in Anadolu'ya gönderdiği Mustafa Kemal Paşa önderliğinde milli kuvvetler bir araya getirilerek düzenli ordunun kurulması çalışmaları aralıksız sürdürülüyordu. Elbet bir yorgunluk, bir yılgınlık, bir hayal kırıklığı söz konusuydu. altı yüz yirmi yıl yönettiği tüm ülkelerde kimsenin dinine, inancına, yaşam tarzına müdahale etmeyen, herkesin ırkına ve diline saygı gösteren bu asil millet şimdi tecavüzkar ve saldırgan bir düşmanla karşı karşıyaydı. Böyle bir ortamda milletimize kim olduğunu hatırlatacak, esaretin ve zilletin kabul edilemez olduğunu haykıracak, moralleri yükseltecek bir marşın yazılması gündeme gelmişti. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından açılan yarışmada Mehmet Akif verilecek ödülü Kızılay bünyesinde askerler için elbise diken Darül Mesai Vakfı'na verilmesi şartıyla bu yarışmaya katılır ve Taceddin dergahında on gün içinde bu destansı marşını yazar. Korkma diyerek milletimize seslenen Akif, tek bir ocak varlığını sürdürdüğü müddetçe ümit var olmanın gerekliliğini, bayrağa dönüp hakka tapan bir milletin istiklalinden taviz vermeyeceğini ifadeyle kaşlarını çatmamasını, ezelden beri hür olduğunu ve ebede kadar hür kalacağını, Garbın çelik zırhlı duvarını çürük bir dişe benzeterek iman dolu göğüslere zarar veremeyeceğini, galibiyetin yakın olduğunu, gerekirse bu hayasız akına göğsünü siper etmesi gerektiğini, vatanı bir cennete benzeterek üzerinde gezdiği yerin toprak değil, atalarının şehit bedenleri olduğunu, böyle bir vatan uğruna kurban olmanın gerekliliğini, Rabbinden niyazla mabetlere namahrem eli değmemesini, ancak bu takdirde başının arşa erişeceğini belirterek tekrar bayrağa dönmüş, artık hür ve özgür bir şekilde dalgalanmaya devam etmesi gerektiğini, dökülen kanların hepsinin kendisine helal olduğunu, bu milletin ebediyen yıkılamayacağını, zira hakka tapan bir milletin esarete mahkum edilemeyeceğini haykırmıştı. Ecdadımız bize sadece bağımsız bir vatan bırakmadı. Layık olduğumuzda asla esaret altına girmeyeceğimiz bir marş da bıraktı.
Bu vesileyle İstiklal Marşımızın yüz ikinci yılını tebrik ediyor. Başta Mehmet Akif Ersoy, Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşları olmak üzere milli kahramanlarımızı rahmet ve minnetle yad ediyor. Programda emeği geçen arkadaşlarımı ve öğrencilerimizi tebrik ediyor, saygılar sunuyorum.